Berat Kandili, İslam'ın ruhunu en derin şekilde hissettiren, kalpleri arındıran ve gönülleri huzura kavuşturan mübarek gecelerden biridir. Bu gece, Allah'ın sonsuz rahmetinin, affının ve mağfiretinin en yoğun şekilde tecelli ettiği bir zaman dilimidir. Berat kelimesi, Arapçada beraat kökünden gelir ve kurtuluş ya da temize çıkma anlamına gelir. Berat Kandili, işte bu manada bir kurtuluş gecesidir. Müslümanlar, bu gecede geçmişteki hatalarını affettirmek, kalplerini arındırmak ve ruhlarını yenilemek için Allah'a yönelirler. Bu mübarek gece, Şaban ayının on beşinci gecesine denk gelir ve Kur'an-ı Kerim'de o gece, her işin hikmetiyle birlikte takdir olunur. Duhan Suresi dört buyurularak, o gecenin kaderin belirlendiği bir gece olduğuna işaret edilmiştir. Bu gecede, Allah'ın tüm insanlara rahmeti bolca sunulur. Affedilmeyi isteyenler affedilir, tövbe edenlerin tövbeleri kabul edilir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu geceyi çok kıymetli kılmış ve bu geceye özel dualar edilmesini, namaz kılınmasını tavsiye etmiştir. Bu geceyi en güzel şekilde değerlendiren mümin, kalbini huzura erdirir, dünya ve ahiret hayatında en değerli ödülleri kazanma şansını yakalar. Berat Kandili, sadece bir gecelik bir fırsat değil, aynı zamanda hayat boyu sürecek bir arınma yolculuğunun başlangıcıdır. Bu geceyi geçirecek olan her bir insan, kendi iç dünyasına dönmeli, geçmişin pişmanlıklarıyla yüzleşmeli, Allah'a yönelerek samimi bir şekilde tövbe etmelidir. Allah, kulunun hatalarını affetmekte sonsuz merhamet sahibidir ve bu gece, bu rahmetin kapılarının ardına kadar açıldığı bir gecedir. Müslümanlar için Berat Kandili, sadece Allah'a dua etmek, namaz kılmakla sınırlı değildir. Aynı zamanda insanın kendisini sorgulanması, hatalarından ders çıkarması, kendini affetmesi ve bir daha aynı hataları yapmamak için azmetmesidir. Bu gece, kalp temizliği ve niyet yenilemenin en güzel zamanıdır. İnsan, hayatındaki tüm olumsuzlukları bir kenara bırakmalı, Allah'ın huzuruna çıkarken yalnızca ona tevekkül etmeli, her türlü kötülükten arınmış bir şekilde dua etmelidir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Berat Kandili hakkında şöyle buyurmuştur. Şaban ayının on beşinci gecesinde Allah'ın rahmeti her tarafa yayılır. O gece, Allah Teala, rahmetini arzulayanları bağışlar, tövbe edenlerin tövbelerini kabul eder. Bu hadisi şerif, geceyi geçirecek olan her müminin ne kadar derin bir rahmetin ve affın içinde olduğunu anlamasını sağlar. Bu geceyi dua, namaz ve iyilikle geçirmek, hem dünyada hem de ahirette en güzel sonuçları doğurur. Berat Kandili, sadece bireysel arınma ve tövbe gecesi değil, aynı zamanda toplumsal anlamda bir arınma zamanıdır. Bu gece, sadece kendi hatalarını değil, tüm insanlık için dua etmeyi de hatırlatır. Zira, bir Müslüman yalnızca kendisi için değil, ailesi, dostları, komşuları ve tüm insanlık için hayır dilemelidir. O gece, duaların kabul olduğu bir zaman dilimidir. Bu yüzden samimi kalple edilen her dua, Allah katında kabul bulur. Bu geceyi en güzel şekilde değerlendirmenin yolu, kalbimizi yalnızca Allah'a açmaktan geçer. Ona her yönümüzle teslim olup, O'nun sonsuz rahmetine sığınmalıyız. Bu geceyi, tüm kötülüklerden arınarak, Allah'ın huzurunda bir daha aynı hataları yapmama kararı alarak geçirmeliyiz. Berat Kandili, bir dönüm noktasıdır. O geceyi ibadetle geçirmek, insanın ruhunu arındırarak ona yeniden doğmuş hissi verir. Unutmayalım ki, her müminin hayatında dönüm noktaları vardır ve Berat Kandili, bu dönüm noktalarından biridir. O geceyi, sadece dua ederek değil, aynı zamanda kalbimizi temizleyerek, hatalarımızı kabul ederek ve Allah'a teslim olarak geçirelim. Allah'ın rahmeti sonsuzdur ve her birimiz, O'na yöneldiğimizde, tüm karanlıklarımız aydınlanır, ruhumuz huzura kavuşur.